Matris Eğitim Kurumları olarak iki bin on altı yılında çıktığımız eğitim yolculuğumuzda şu anda e, Derme Ortaokulu'nun karşısında bulunan Çarşı Matris, Fahri Kayahan bölgesinde bulunan Matris Fahri Kayahan ve L G S e, Matris olmak üzere üç şubede Malatya'mızda eğitime değer katmaya devam ediyoruz. Sen Özelsin sloganıyla çıktığımız bu yolda öğrenci odaklı butik eğitim anlayışımızla her yıl artan başarı grafiğimizle çocuklarımızın geleceğini birlikte inşa ediyoruz. Bugün karşınıza yılların birikimi olan, başarımızı taçlandırdığımız bir gurur ve sevinçle çıkıyoruz. iki bin yirmi iki Y K S'de A Y T Türkiye Birincisi ve yerleştirme sayısal puan türünde Türk, e, Malatya birincisi olan öğrencimiz Arif Evren'i huzurlarınızda tekrar kutluyorum. Bu başarıda emeği geçen Evren ailesine, Erman Ilıcak Fen Lisesi idareci ve öğretmenlerine, Matris Eğitim Kurumları da birlikte çalıştığımız yol arkadaşlarıma tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Programda e, sözü Arif oğlumuza vereceğim. Süreçte yaşadıklarını, sınav sonucundaki duygularını ve kendisinden sonra gelen gençlere önerilerini kısaca özetlerse, devamında ailemizin duygu ve düşüncelerini, e, Arif üzerinde emeği olan öğretmen arkadaşlarımızın duygu ve düşüncelerini almak isteriz. Ödül törenine geçelim istiyoruz. Sonrasında kahvaltımızı yaparken soru cevap şeklinde ilerleyelim diye düşünüyorum.
Ya lise dört yıl boyunca olan bir şey yani. Ee, bunu sadece on ikinci sınıfa meyletmek olmaz. dokuzuncu sınıftan beri çalışmaya başlamak lazım düzenli bir şekilde, aksatmayarak. Her şeyi son senelere yığmak mantıklı değil. Ee, özellikle on birinci ve on ikinci sınıflarda düzenli çalışmak çok önemli. Ben on birinci sınıfta e, düzenli çalışmamın bayağı bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Özellikle A Y T'de seksende seksen yapmamda bence en büyük etken on birinci sınıf. Ee, onun dışı on ikinci sınıfta on bir rahat olduğu için biraz rahatlık yaşadım tabii. Ee, e, çalışma biçimim şöyleydi yani okul ya da dershanede aldığım derslerden sonra evde o dersleri tekrar ediyorum. Yani e, konu boşta olmuyor. E, Okul ya da dershaneye gidince her şey çözülüyor zaten. Başka e, deneme sınavları da e, çok önemli. Özellikle on ikinci sınıfta. Ya bir yerden sonra zaten on ikinin ilk dönemlerinde e, konular bitiyor tüm lise. Ondan sonra denemeler önemli. Orada kendimizi test ediyoruz. İşte yanlış çıkan konuları tekrar ediyoruz. E, ona göre e, Ona göre hareket ediyoruz. E, bu süreçte hem okuluma hem dershaneme çok teşekkür ederim. E, Oradaki tüm öğretmenlerime ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, okul zaten e, Erman Ilıcak Fen Lisesi. Hocalarım çok değerli. Dershanede on ikinci sınıfta Matris'te e, hem soru çözümde hem derslerde hem kütüphanede çok yararı olduğunu düşünüyorum bana. Onun dışında
Şu an, şu anki sonuçla ilgili duygularından bahsedersin.
ya sonuçla ilgili birazcık açıkçası çok da beklemiyordum ilk yüze girmeyi ama e, oldu. Yani görünce de şaşırdım açıkçası biraz. Çünkü T Y T'min biraz daha kötü geçmesini bekliyordum. Yani gelmesini. Ama iyi geldi. İlk yüze girdim. Ya mutluyum yani.
Hedefin neydi mesela?
Hedefim hep bilgisayar mühendisiydi.
Hangi üniversite istiyordun?
Ya Boğaziçi ya da Koç.
Karar vermedim.
Karar veremedim.
Karar vermedim.
İkisinden biri olacak ama daha hala araştırıyorum.
Tıp falan söyledim abi.
Tıpa küçüklüğümden beri karşıyım biraz ya. İstemiyorum yani.
Bilgisayar diyorsun.
Evet.
Hayırlı olsun.
Da e, istediği yere, istediği e, üniversiteyi kazandığında çok mutlu ve gururlu oldum. Burada emeği geçen e, okulu ve e, dershane yönetimi olarak öğretmenlere ayrı ayrı herkese teşekkür ederim.
Karşılığını aldı. İnşallah daha iyi yerlere de geleceğini umut ediyoruz. Hocalarımıza, herkese teşekkür ederiz.
Arif'le doğduğundan itibaren bu zamana kadar gelene kadar hep gurur duyduk. Bu başarısını yıllardır devam ettirerek gidiyor. Geleceğe yön verecek bir meslekte olacağını zaten eminim. Attığı her adımda başarıyla atıyor. Bunda tabii ki öğretmenlerimizin, okulun, matrisin e, büyük e, fedakarlıkları var. Ama Arif elinden geleni yaptı. E, ailemize, vatana, millete, Malatya'ya inşallah hayırlı bir e, insan olarak dönecektir. Teşekkür ederim.
Tabii Arif çocuğumuzun dersine bizim girmemiz çok nasip olmadı. Ee, ama şunun bilinmesini istiyoruz. Malatya'da Matris Eğitim Kurumları olarak sadece Arif'in başarısı ön plana çıktı ama emin olun sadece bir tek öğrencimizle bu başarımız söz konusu değil. Butik bir eğitim yapan kurumuz. Bütün öğrencilerimiz üzerinde aynı hassasiyetle duruyoruz. Dolayısıyla başarımız sadece Arif üzerinden görülüyor ama emin olun aşağıda çok daha başarılı çocuklarımız da var. Arif bugün hakikaten hem Malatya'nın gururu oldu, hem Türkiye'nin gururu, gururu oldu, hem de bizim Matris kurumlarımızın gururu oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Fen Lisesi'ne, ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ee, emeği var arkadaşların gerçekten üzerinde. İnşallah daha fazla başarılarla da e, kendisinin ismini duymak isteriz. Teşekkür ederim.
Görmek de nasip oldu.
İlk yılımızda, Malatya'da kurulduğumuz ilk yılımızda bize bu gururu yaşattığı için kendisine teşekkür ediyorum. Sizlere de buraya geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben de e, Arif'in dersine e, giren öğretmenlerden bir tanesiyim. Matematik öğretmeni Akın Hoca. E, dönemin başından beri ben e, kurucu arkadaşlarla da konuştum. Yani hem efendiliğiyle e, hem çalışma temposuyla bu arkadaşın derece yapacağına e, adım kadar emindim. E, sonucu da gördük. Kendisine, e, özellikle ailesine böyle bir evlat yetiştirdiği için e, çok teşekkür ediyoruz. Kendisinde yol açık olsun. İnşallah güzel yerlerde görmek istiyoruz. Bizim en mutlu günümüz işte bugün. Ee, çocuklarımızı böyle dereceler yaptıktan sonra en mutlu günümüz bugün oluyor bizim. Ee, bütün öğretmen arkadaşlarıma, kurucu arkadaşlarıma, idareci arkadaşlarıma ve değerli kardeşime, özellikle rehber hocalarımıza da teşekkürü bir borç biliriz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.